Fevzi, beni mi çağırdın?
Ne? Daha çağırmadım.
Daha çağırmadın mı?
O burada otur, bekle beni.
Ne yapacağız?
Ben çağır... Sen orada otur, ben arabayı toplayayım, öyle başlayacağız.
Ne yapacağız biz Fevzi?
Bahçelerle oynayacağız.
Ha, marketçilik mi oynayacağız?
Evet.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Arabayı topluyorum.
Bu kağıtlar ne böyle?
Boyama yapacaktım. Ben de unuttum şimdi.
Ha, senin bunlar ödevlerin mi? Onları yapacaktın değil mi sen?
Hı, ama ben unuttum.
Unuttun mu?
Hı, ben de unuttum.
Oyuna daldın, unuttun öyle mi? Tamam. Oyun oynadıktan sonra ödevini yapalım, olur mu?
Olur. Yapmış da yapalım önce olanı.
Yapboz da mı yapalım?
Hı, önce yapmışı.
En zor yapbozu yapalım. Tamam, hadi yapalım bakalım. Ne oyun oynayacağız Fevzi?
Keçi boyunu dedim ya.
Marketçilik oyunu. Ay pardon, kafam karıştı benim. Tamam, sen marketçi olacaksın, ben de alışveriş yapacağım senden.
Ama
Aferin, ne güzel topladın.
şimdi de meyveyi toplayacağım.
Hadi topla bakalım. Sen çok düzenli bir marketçisin.
Ama daha bir şey açılmadı.
Daha açılmadınız mı?
Ee,
Tamam, açılınca haber ver, ben bekliyorum.
tamam.
Dükkan geç mi açılır?
Geç açıldı.
Geç mi açılır? Çok mu işin var?
Hı hı. Biraz daha beklesem olur.
Tamam, ben bekliyorum seni. Senin dükkan bayağı dağılmış.
Poşet kaldı.
O poşetle alışveriş mi yapacağız?
Ben de şuraya düşeceğim.
Sen de oraya geçeceksin.
Şuracağım, bakacağım. Şuramadım.
Sığmadın.
Şimdi şurada.
<laughs>
Hadi. Şimdi bunları tam nereye koyacağım? Şuraya koyayım.
Orası çok uzak oldu ama.
Ama ama adamlar oradan gidip alıyor.
Adamlar oradan mı gidip alıyorlar?
Evet, market, marketler çok büyük olur.
Ha, senin büyük bir marketin var öyle mi?
Hı hı. Bu da benim dükkanım.
Burası da senin dükkanın.
Hı. Buradan meyve alınıyor. Hadi. Ama da oyun daha başlamayacaktı. Böyle yaptım.
Evet, benim hiç param yok.
Al.
Evet, paraları da ver bana. Başlayabilir miyiz oyuna?
Para kalmadı.
Dükkanınız açıldı mı? Dükkanınız açıldı mı?
Biz biraz daha bekleyin, açılmadı da.
Tamam, bekliyorum ben.
Açıldı.
Ben azıcık alışveriş yapmak istiyorum. Ee, benim canım e, pasta istedi de annem dedi ki e, git dedi marketten dedi çikolatayla dedi muz al dedi. Bana pasta yapacakmış. Acaba sizde var mı çikolatayla muz?
Hmm. Çikolatayla muz.
Evet, dam, damla çikolata bir de muz.
Var. Tamam. Tamam. Hemen hocaya gideceğim.
Bir tane muz yeter. Çok para yok yanımda şimdi. Annem bir tane alabilirsin dedi.
Geldim.
Evet, ne kadar tuttu bir tartalım bakalım.
Bu işe tuttu.
Tamam. O damla çikolata ne kadar tuttu?
Dört. İki lira.
iki lira. beş lira mı oldu? üç. iki daha kaç yapar Fevzi? beş yapar değil mi?
Beş yapar.
Bak bu üç.
Hı hı.
Say bakalım.
Üç, bir, iki, üç,
bir, iki, üç. iki tane daha. dört, beş.
beş.
beş oldu değil mi? Ben sana şimdi beş lira vereceğim değil mi Fevzi?
Evet.
Bakayım benim beş liram var mı? Aa, beş liram varmış. Buyurun. Poşetinizde var mı? Onları poşete koyabilir misin?
Dediğimiz.
Elimde taşıyamam.
Bak bunlar adi şey.
Ağır değil mi? Elimde taşıyamam. Poşetle taşımak daha rahat oluyor.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler size de.
Ah, bunları da aldım böyle koyayım şöyle. Evet, poşetinizi getirdim size.
Tamam.
Marketçi amca.
Ne?
E, siz de.
Biraz daha beklermişler. Şimdi
Ha, bekliyorum, tamam.
o sözü daha tamamlamıyordum.
Bitti mi işiniz?
Bitti.
Marketçi amca.
Ne?
E, ben hamburgeri çok seviyorum. Sizde hamburger var mı acaba?
A, a, bu gibi.
Hı.
Hamburger satıyor musunuz siz?
Şey, şurada bir tane marketçi var, o satıyor.
Ha, ben ben alabilir miyim onları?
Ben
Evet. Şuradan hamburger alayım ben.
Tamam.
Evet, patates de varmış. Evet, şöyle. Patates de var. Patates de istiyorum ben. Evet, patateslerim de düştü. Hamburger de burada.
Fazla o şey yaptırmıyor. Cüce yenisini e, onu almayın almayın. Yenisini vereceğim.
Yenisini mi vereceksin?
Bu duruyor. O durmuyordu.
Tamam.
Uçağın için, içinde çap çap bitmişti.
İçindeki ketçap bitmiş mi?
Hı hı.
Ha, boş ketçabı mı koymuşlar?
Hı hı.
Tamam. Ee, bunlar ne kadar tuttu? Bunları bir şey yapabilir misiniz? Fiyatlarına bakabilir misiniz?
Fiyatına bakayım. Ee, bir iki lira tuttu.
Tamam. Hamburger ne kadar tuttu?
Önce bundan.
Onu da bakın.
Dört, bu iki lira tuttu.
O da iki lira tuttu.
Dört, beş lira.
Evet.
Bu da üç lira.
Evet.
Dört, iki lira.
Ay, hamburgerimi attın.
Evet. Dört,
<laughs> Atmadan ama. Yiyecekler yere atılmaz ki.
dört,
Ben onları yiyeceğim.
dört.
Tamam. Kaç lira tuttu?
İki lira tutmuştu. Poşet, poşeti de alın.
Onları burada yesem olur mu?
On, dur.
Dükkanda yiyebiliyor muyum?
Dur. Efendim, efendime söyle. Efendim, burada yemek yeniliyor mu? Evet. Evet, evet.
Yemek yeniyor muymuş? Tamam.
Evet.
Şu kartımla ödeyebilir miyim?
Evet.
Kartımı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ama kartımı ver. Ben gene onunla alışveriş yapacağım. Lütfen verir misin kartımı?
Dur. Dur. Fiyatı kaç lira olmuş?
Kaç lira olmuş?
Bakıyorum.
Fiyatı yetmiş üç lira.
üç lira mı geçmiş?
yetmiş üç lira.
yetmiş üç lira. Oo, çok tutmuş bunlar, çok pahalıymış ama artık
Ama onlar pahalı değil de kart pahalıymış.
kart mı pahalı? O kart zaten benim kartım.
Ama çok pahalıymış. Burada yetişmez o.
Tamam, ver o zaman kartımı. Ben şunları yiyeyim bakalım. Hmm, çok lezzetli.
Çabuk hemen yiyelim de müşteri gelecek buraya.
Ketçaplı. Müşteri mi gelecek?
Evet.
Tamam, hemencecik yiyeyim ben bunları.
Buradan geliyorlar onlar.
Tamam.
Şunu yiyecekler zaten yerden zaten.
Hmm, bunların hepsini yiyeyim ben, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hepsini yedim.
Tamam. Çöpe atın burada çöpe.
Tamam, yediklerimi de çöpe atayım ben.
Aa! Çıktığı çöpe atma.
Ha, kaşık çatalı. Ne yapıyorsunuz onları?
Bu, bu da başka şeye koyuyoruz. Başkaları yiyor bunlarla da.
Ha, yıkıyorsunuz, geri kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam, ben bunları attım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Kolay gelsin size.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, biz oyunumuza devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hayır, ben abone olmayı demek diyecektim ya.
Hadi sen söyle bakalım.
Abone olmayı unutmayın.